Merhabalar. Bugün sizlerle gene Brawl Stars çekeceğiz. Bugün adımı değiştireceğim. Adımı Kral YTB yapacağım. YTB de anlamı YouTube zaten. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hemen şuradan adımı değiştireyim. Buraya profile giriyorum. Şurada Yunus Bura yazan yere diyor ki adını yalnızca bir kez ücretsiz değiştirebilirsin. Bu hakkını dikkatli kullan. Daha sonra tekrar değiştirmek için elmas harcaman gerekir diyor. Ücretsiz bir şekilde değiştireyim bir tane. Yazıyorum. Hemen şöyle bir dakika. Arasına şöyle boşluk koyayım. Bir dakika durun. Şu boşluğu koyayım. Aa, gene gitti. Bir daha yazacağım. E, T, B yazdım. Hemen devam diyorum. Tekrar yaz diyor. Kral YTB onayla yazacağım. Onayla. Büyük harflerle yazacak. Büyük harflerle gerekiyor. Onayla. Heh. Adım artık Kral YTB. Kral YTB yaptım adım artık. Kulübümüzde oyunların kralı bildiğiniz gibi. O zaman hemen biriyle maça geçelim. Kimle gireyim? Carl değil. 8 bitle gireceğim. Tek hesaplaşma savaş kırıntıları. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Çok mutlu olurum açar yaparsanız dediklerimi. Şurada bir tane Rico var. Of, malını böyle çalarlar işte. Böyle alırlar. Gel buraya, sen de alayım. Jackie. Bu Jackie herkesi yenebiliyor. Bu Jackie çok güçlü. Bir de Nisan ayında Sprout diye bir karakter gelecek. Ya efsanevi ya da gizemli.
Şuradan ben kaçayım. O beni almasın şimdi. Of, o beni aldı. Neyse öldük, öldük. Ölme. Ölme. Öldük. Neyse bu seferlik böyle olsun. Ama arada beni sıkıştırdılar. Burada benim bir suçum yok. Karakter değiştireceğim. Hemen bir arkadaş çağırayım. Hemen. Şuradan şunu çağırayım. Bir de şunu çağırayım. Niye reddettin şimdi? Neyse gelmiyorsa ben başka biriyle çift hesaplaşma girerim. Gene 8 bit alacağım. Burada çift hesaplaşmayı başka adamla yapacağım. Hemen gireyim. İnşallah birinci oluruz. Şuradan B mi? B oynamasını biliyorsa tamamdır. Bazı birileri hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şey hiç de oynamasını bilmiyorlar yani. Bunu bir göreceğiz yani. Bunu görmeden olmaz. Oh, hemen 4 takıma indik. Nasıl la? Burada Barley ile oynanmaz zaten. Öf, arkadaşım öldü. Orada 5 tane var. 5 tane var. Biz alırız. Üf. Arkadaşım gelsin. Of be. 13 tane oldu. Adamların hepsini kestim. Gene ölme ya. Bu oynamasını bilmiyor. Sen bir gel de ben seni öldüreyim. Brock. Aldım. Ya niye oraya gidiyorsun ya? Gene öldü herhalde. Aha aldı va. Hesaplaşma kalmışız. Birinci olduk. Hep ben oynadım zaten. O bir şey oynamadı ki. Bir daha var mısın? Bir daha yok, bir daha yok. Bir daha var mısın? Oynamasını bilmiyordu lan ben bu. Bir an aklım karıştı.
Gel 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 gel. Şöyle aldık mı? Hemen nereye kaçıyorsun ya? Üf, yanlışlık yaptım ya. Bibi. Lan bir yardım et lan, bir yardım et lan. Shelly kendine çok güveniyor. Of. Bizim adam hiçbir şey kesmiyor ki. Hepsini ben alıyorum. Aslında kesiyor da ben vuruyorum. Adamın canı çok az kalıyor. O da bir tane vurdu mu ölüyor işte. Benim kilimi çalmış oluyor yani. Boş ver, bize gelsin, kaçma. Alırız. Ha, bize geliyor zaten. Gel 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 gel. Alırız, sıkıntı yok. Öldü zaten. Ne kaldı ki? Aha, aldım işte. 9 tane olduk. Gene yeneriz herhalde. Adamlar üstte kaçıyor. Hep yatıyorlar. Hesaplaşma kaldık. Şöyle aldık mı? Tamamdır. Bu elde bizde. Bir de oynayacağım mı? Bir de oynayayım. Biraz biraz moralim geldi yerine. Biraz biraz iyi oynamaya başladı bizimki. Bazen bir çift hesaplaşma giriyorum. Adamlar AFK duruyor. Hiç sevmiyorum onu. Bazen de hiç oynamasını bilmeyenler geliyor. Ama adamın adı biraz çok saçma. Daha üstüne iki nokta koymuş. Çok saçma bence. Herkes birbirini öldürsün. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Bizimkinin yanına gidiyor da görüyorum da. Bizimki onu tek başına alamaz. Aldık aldık aldık. Bu da bizde. Gene 11 tane oldu. Şurada 3 takım kaldı. Şurada savaşıyorlar.
Gene aldık. Sen karşı taraftan geç. Ben buradan. Bir nereye yapıyorsun? Bir. Bak işte suçlu olan kim işte? Şimdi ben burada ne yapayım? Ne yapayım ben burada? Salaklığı. B'nin salaklığı işte. Gene ikinci olduk da birinci olabilirdik. Neyse ya. Şu aşağıda kutu geldi. 25 kupa kazandık. Hiçbir şey gelmez zaten. Geçen açtıydım savaş kutusunu. Max geldi. Max'in faz değiştirici diye bir şey geldi. Max ileri doğru atılır. Bu sırada düşmanların verdiği hasardan etkilenmez. Düşmanların üstüne atlıyor falan işte. Arkadaşlar. Daha. Neyse. Oo, kupas 9350. Neyse. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.